İtimat Alternatör ve Enerji Sistemlerinden herkese merhabalar. Bugün 10 kW alternatör sistemimizi tanıtacağız. Bir testlerini yapalım, buyurun. Çıkışlardan biraz bahsedelim. Faz nötrde 3300 watt enerji alıyoruz. Her birinden 3 tane ayrı çıkışımız var. 3300, 3300, 3300. Ürünümüz 50 Hz'dir. 500 devirde tam kapasite enerjimizi alabiliyoruz. Ürünümüz rüzgar türbini ve su türbinlerine uygundur. 24 saat yük altında çalışabilir. Ürünlerimiz kesinlikle hiçbir bakım gerektirmiyor. Çünkü içinde kömür sistemi yok. İçinde rotor var ve mıknatıs sistemi kullanıyoruz. Tamamen PM alternatör olarak geçiyor. Bakım gerektirmiyor. Sadece rotorda bilyalar oluyor ve o bilyaların 5-6 senede bir değişmesi gerekiyor. Onun dışında herhangi bir sorun yaratacak bir aksamı yoktur. Şimdi dilerseniz ürünümüzün test kısmına geçebiliriz. Lamba yakmaya çalışacağız. Jet taşımız var. Jet taşını çevirmeye çalışacağız. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Başlangıç torkumuz yok denecek kadar rahat dönmektedir. Diğer sistemlere göre çok daha rahattır ürünümüzün başlangıç torku. Şimdi 4 tane ampulümüz var. Onları yakmaya çalışacağız. Başlangıç olarak 4 tane kullanıyoruz. Her biri 70 watt olarak değerlendireceğiz. Elimizde ne kadar yük verebileceğiz bunu deneyeceğiz ilk başta. Bağlantılarını aldık. Yük bindiği zaman illaki başlangıç torkumuz biraz daha sertleşiyor. Şimdi bunu bir üst aşamaya alıp kol takıp onunla çevirerek deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde yakıyor. 4 lambadan sonra 7 lambaya geçiş yaptık. Şimdi tekrar kol yardımıyla bir de bunları deneyeceğiz. Yine gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde yakıyor. Her biri 70 watt. Lambaları 3 tane daha fazlalaştıralım. Bir daha bakalım duruma göre. Ondan sonra jet taşımızı çevireceğiz. 7 taneden sonra 10 lambaya geçtik. Yine her biri 70 watt olarak. Şimdi kol yardımıyla tekrar bunları deneyeceğiz. Yine gördüğünüz gibi gereken enerjiyi aldığı zaman 15-20 kat sayısı olarak çıkabiliyor. Yani burada tamamen amaç kaç devirde çevirdiğimiz malzemeyi. 500 devirde çevirdiğiniz zaman 10 kW enerjiyi tamamen alabiliyorsunuz. Şimdi biz çevireceğimiz gücü biraz daha arttıracağız. Matkapla çevireceğiz. Işıkların gücüne bir sefer bir de öyle bakalım. Şimdi ürünümüzü kol yardımıyla değil de matkapla direkt çevirerek bakacağız. Devir olarak artacağız. 100 devir, 200 devir, 300 devir olarak gideceğiz. Devrimizi ölçerek başlayacağız.
170 devirde 10 tane lambayı rahat bir şekilde yakıyor. Biraz daha arttır. Tamam. Testimizin bağlantısı bu şekildedir. Direkt olarak kablo çıkışlarımız alternatörün çıkışlarına giriyor. Çevirir misin? Tamam. Lamba faslını geçiyoruz. 2200 wattlık bir jet taşını çalıştıracağız büyük olarak. Bir de onun testini yapalım beraber. Şimdi son olarak ürünümüzün devir ve voltaj ölçümünü yapacağız. Testimizi bitireceğiz. 500 devirde çeviriyoruz yine ürünümüzü. 510 devir. 380-390 volt. Fazlar arası alıyoruz. Şimdi faz nötr alacağız. Yine 500 devirde 230 volt. Faz nötr bu. Yine fazlar arasında 500 devirde 380 volt. Tekrar hatırlatalım. Ürünümüz rüzgar türbini ve su türbinleri için uygundur. Kinetik enerji oluşturabilen herhangi bir ortamda ürünümüz kullanılabilir. 10 kW 500 devir alternatör tanıtımımız bu kadardır. Üretim olarak 1 kW'dan 600 kW'a kadar değişken devirlerde üretimlerimiz vardır. Elimizden geldiği kadar diğer ürünlerimizin de tanıtımını sizlere sunmak istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.